Doğanın ve tarihin iç içe olduğu Almanya'nın Koblenz bölgesine yakın bir bölge olan Ren Nehri kıyısından bütün dostlarıma yeni bir vlogla selamlar. Doğanın ve tarihin bize verdiği güzellikleri sunacağım bir vlog olacak. Ve bu vlogda bir tane de misafirim var. Evet, videomuz başlasın. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet.
Lütfen kendini tanıtır mısın?
Evet, benim ismim Ali Dolunay. Antalya Kemer bölgesinde yaşıyorum. Emekli binbaşıyım, inşaat mühendisiyim ve turizmciyim. Ahmet'in 20 yıllık arkadaşım. Buraya geldim ve sağ olsun bugün pazar günü bu Ren Nehri kenarındaki tüm kasabaları geziyoruz. Ve buralar çok güzel. Havası da çok güzel. Gördüğünüz gibi şatolar, katedraller, tarih ve doğa iç içe. Gerçekten çok sevdim. Herkesin de gelip buraları görmesini tavsiye ederim. Sağ ol Ahmetciğim.
Ben teşekkür ederim. Bu güzel günü beraber yaşayacağız ve bu güzel günü dostlarımızdan paylaşacağız.
Sağ olun.
Şu anda bulunduğumuz yer Mainz'dan Koblenz arasında Ren Nehri kıyısında dolaşıyoruz. 30 yıldır Almanya ilk defa böyle bir kuraklık yaşıyor. Ren Nehri suları biraz çekilmiş durumda. Şu anda Ren Nehri kıyısında bulunduğumuz bu kasabanın adı Sumpost. Küçük güzel bir kasaba. Hemen karşımızda bir kilise bulunuyor. Güzel bir havada gezimiz devam ediyor. Tarihi dar sokaklarda kasabayı tanımaya çalışıyorum ve bu güzellikleri sizinle paylaşıyorum. Evet, hemen karşımızda yüksek bir tepe. Tepenin yamacında bulunuyor bu kasaba. Tarihi evler. İnsanlar tabii ki sokakları güzelleştirmişler böyle çiçeklerle. Kasabanın üst tarafı biraz yüksek tepelik bir kısım. Karşıda belki görebiliyorsunuz. Yüksek tarihi eski binalar var. Ali, ne diyorsun kasaba için?
Evet, şirin, şirin bir kasaba. Dar sokakları var ama çok temiz. Her şey eski yapılar ama adamlar çok güzel restore yapmışlar.
Tarihi korumuşlar değil mi? Evet, yine gördüğünüz gibi tarihi bir bina.
Çok tarihi korumuşlar ama çok Yani pırıl pırıl.
Kalite var yani.
Bir de çok güzel, bir taraf nehir, bir taraf böyle dağlık kısmı, tepeli kısmı. Evet, burada da böyle yine eski binalar, dar sokaklar. Ve çok sakin değil mi?
Evet, çok sakin. Yani güzel yani. Dinlendirici. Hiçbir gürültü yok.
Genelde
Çocuk sesi, korna sesi, herhangi bir şey yok.
evet. Genelde Almanya'da pazar günleri zaten sakin geçiyor. İnsanlar dinleniyorlar. Evet, yine karşımıza dar bir tarihi bir sokak daha. Aşağı doğru inelim. Galiba orası nehre doğru iniyor.
Evet.
Burası evet tarihi güzel bir yer. Ama Türk restoranı bulamadık. Tabii ki bir yerde yemek yiyeceğiz. Hadi bir bakalım buraya.
Ich wechsle
Şöyle menülere bir bakalım.
Bis nächstes Mal.
Evet, burada balık var.
Ciao.
Bu arkadaş Türkiye benziyor. Bir soralım ya. Woher kommst du?
Ach so, ich komme aus Türkei. Hallo.
Türkiye, oh good. <laughs> Evet, şanslıyız. Bir Türk restoranı bulduk, Türk arkadaş bulduk.
Türk sind überall.
Evet. <laughs> Okey. Evet, burada yemek yiyeceğiz. Bize göre yemek var.
Evet, aynen.
Tamam. Ne tavsiye ediyorsun bize?
Valla ben balık dedim bugün tam şey balık günü.
Tamam.
Balık tavsiye ediyorum.
Tamam. Sen tavsiye ediyorsan biz de yiyeceğiz.
Tamam abi.
Hadi girelim. Bugün yemeğimizi bu restoranda yiyeceğiz. Yine Türk'ün olduğu bir yeri bulduk. Hadi Ali Bey. Kolay gelsin. Evet, güzel böyle küçük bir restoran.
Balıklarımız geldi. Görüntüsü bu şekilde. Güzel görünüyor. Şimdi bize afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için ve
Biz burayı bulmamız bir rastlantı sonucu oldu. Yani baktık, aradık ama bir Türk ismi bulamayınca burada bir menüye bakalım dedik. Evet, Türk çıktınız. Evet, çok güzel. Balık hem taze hem de lezzetliydi. Elinize sağlık.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bizim zaten menümüz onun için temin de size söyledim. Menümüz az. Onun için her şey taze. Elimize geliyor hepsi taze. Onun için yani bize yani 2 günlük şey bulamazsın. Çünkü hep çalıştığı için, dükkan çalıştığı için biraz da burası dediğin gibi saklı yerde insanların bulması lazım.
Evet. Evet. Ben şimdi gezi videoları yapıyorum. Aynı zamanda gittiğim her yerde kendi kültürüme, kendi damak tadıma ait Türk restoranlarını tercih ediyorum.
Evet. Evet.
Bugün de yine şansım yaver gitti. Sizi buldum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Her şey çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için.
Sağ olun. Kasabanın merkezine indikçe burada bir yoğunluk oluşuyor.
Ha, limon.
Evet, şu anda kendimize böyle dondurma söyledik. Yemekten sonra iyi gidecek. Evet Ali, sen ne yiyeceksin?
Ben mi? Bilemiyorum. Bir tane bundan.
Einmal hier.
Bir tane de bundan.
Ja, Waffel, genau.
Ne olduğunu bildiğim yok ya, yiyorum.
Ne andere. Nein, nein, hier. Weiß, ja. Karamell, ja. Und? Ja.
Ne olduğunu bildiği yok der.
So, alles. 4,80 Euro. So, vielen Dank. Schönen Tag noch.
Tamam.
Böyle dondurmalarımızı aldık. Şu anda kasabanın merkezindeyiz. Burada bir yoğunluk var. Burada böyle kafeler, insanlar kafelerde oturup yemeklerini yiyorlar veya içeceklerini içiyorlar. Kasabayı gezmeye devam ediyoruz. Kasabanın nehir kısmına geldik. Evet, karşıda gördüğünüz Ren Nehri. Kasabanın öbür tarafı da karşıda kurulmuş. Kasaba ikiye ayrılmış Ren Nehri sayesinde. Yüksekte gördüğünüz bir şato bulunuyor. Gördüğünüz gibi gezi tekneleri var. Gezi tekneleriyle insanlar bu nehirde geziyorlar. Aynı zamanda kasabanın da bu tarafını göstermek istiyorum. Dağın eteğinde küçük bir şirin, güzel bir kasaba. Kasabanın karşısına geçmek için böyle karşıda gördüğünüz tekneler kullanılıyor. Teknelerde insan ve araç taşınıyor. Ren Nehri kıyısında küçük bir köye geldik. Arkamda gördüğünüz Boppard köyün ismi. Ren Nehri'ni görüyorsunuz. İki dağın arasında akan bir nehir. Evet, gördüğünüz gibi yük taşıyan tekneler burada sıklıkla geçiyor. Burası da tren yolu. Dağın eteğine kurulmuş küçük bir köy. Evet, burada da köyün tabelası var. Stadt Boppard.
Köyün içerisinde böyle güzel bir bahçe bulunuyor. Dağın hemen eteğinde. Güzel görünümlü harika evlerde bulunuyor. Burası küçük bir köy olmasına rağmen otel ve pansiyonda bulunuyor. Şu anda geldiğimiz köyden farklı bir kasabaya gitmek istiyoruz. Maalesef bir saattir tren bekliyoruz. Almanya'da bir uygulama var. 3 aydır devam ediyor. 9 euroya aylık tren bileti. Hızlı tren hariç bütün trenleri kullanabiliyorsunuz. Özellikle hafta sonları bir felaket, bir rezalet. Tıklım tıklım oluyor, trenler bozuluyor. Birçok aksilik. Daha ne kadar bekleyeceğiz bilemiyoruz. Yeni bir kasabaya daha geldik. Barchars adında bir kasaba. Yine Ren Nehri kıyısında. Kasabayı böyle size göstereyim. Karşıda çok güzel bir eski bir yapı var. Eski bir kale. Şato, evet. Bu şekilde şu anda biz Ren Nehri kıyısına gideceğiz. Orada güzel yürüyüş alanları var. Evet. Bu güzel küçük şirin yeri tanımaya başlayalım. Bu kasabadan Köln ve Düsseldorf'a tekneyle gidebilirsiniz. Ren Nehri'ne girip de ayaklarımızı sokmadık demeyelim, değil mi? Karşımızda yine tarihi bir yapı var. Şehrin, kasabanın giriş kapısı burası. 1322 ve 1366 yıllarında yapılmış bu kapı. Şehrin giriş kapısıymış burası.
Tarihin izlerini bu duvardaki taşlardan anlayabiliyorsunuz. İkinci Dünya Savaşı'nda bombardımandan etkilenen bir kilise. Kilisenin üst tarafı yok. Kiliseyi bu şekilde bırakmışlar, restorasyon yapmamışlar. Bunun yerine bu şekilde yeni bir kilise yapmışlar. Kasabada şu anda evet gördüğünüz yukarıdaki şatoya doğru yürüyoruz. Biraz zor olacak ama bu güzel yeri buraya girip de görmemek olmaz. Bu kadar yorgunluktan sonra bu şatoya doğru tırmanmak biraz zor oluyor. Yine ayaklarımda böyle terlik, hem yokuş çıkıyoruz hem de bu şekilde taşlık bir yol. Nasıl hissediyorsun kendini?
Oh, çok yorgun ama çok mutlu. Çok güzel bir yere geldim.
Yani bu tırmanışa değecek diyorsun.
Şatoyu göreceğiz. Değecek, evet, çok değecek.
Bence de az bir şey kaldı.
Hah, döndü, öyle döndü.
Evet, tırmanışım devam ediyor. Maalesef terliklerden gidilecek bir yol değil. Hemen böyle göstereyim. Bu yamaçta üzüm bağları var. Almanya'da birçok yerde görebilirsiniz yamaçlarda üzüm bağlarını. Gideceğimiz yer karşıdaki şato. Ve tekrar size göstermek istiyorum. Kasaba bu şekilde. Evet, Ren Nehri karşımızda. Evet, şu anda bu şatoya doğru yürüyüşümüz devam etsin. Bu karşıda gördüğünüz üzüm bağları, şatonun olduğu kısma geldik. Evet, az bir yolumuz kaldı. Böyle yürüyüşüme devam ediyorum. Burada da informasyon var şato ile ilgili. 1900 yıllarında yapılmış. 1927 yılında da restorasyon yapılmış. Tekrar size Ren Nehri'ni ve etrafını bu şekilde göstereyim.
Bu tarihi yapının içerisindeyim şu anda. Evet, bizi neler karşılayacak? Hep beraber görelim. Buradaki merdivenler bizi buradaki ne kadar eski bir tarihin olduğunu anımsatıyor. Evet, tarihi bir bina. Alman mimarisindeki yapılar ve karşımıza güzel bir teras var. Şimdi biz burada biraz oturup dinlenme zamanı. Çünkü gerçekten buraya çıkmak bizi biraz yordu. Kendim için burada böyle bir kola aldım. Bu kolayı ilk defa görüyorum. Afrikola. Eğer bu kolayı bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Bugün yorucu ama güzel bir gün oldu. Ali, düşüncelerini alayım.
Evet, Ren Nehri kenarındaki güzel doğa ve orman gibi tarihi yerlerin bulunduğu kasabaları gezdik. Çok güzeldi. Üzüm bağları da çok enteresan yamaçlarda kurmuşlar. Güzel tekne turları falan.
Tarih ve doğa iç içe.
Evet. Evet.
Evet dostlarım, biz bugün gezdik, eğlendik, zevk aldık, mutlu olduk. İnşallah siz de izleyip buradan zevk alırsınız, mutlu olursunuz. Ne diyelim, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Buluşmak üzere. Evet.
Hoşça kalın.